Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden şöyle yirmi altı Nisan Cumartesi. Şöyle Y K S'ye altı, elli altı günümüz kaldı. Bir deneme attım. Bir T Y T denemesi attım. Kimya, bir de tilt. Şöyle şununla başlayalım. Bilgi sarmal otuz sekize sıfır geldi. İki tane boşum var. Şöyle buralar full. Ee, şu soru aşırı iyiydi. Bunu beğendim. Periyot sorusu ama böyle bayağı denemen gerekiyor. Normalin biraz üstü. Şunu dinle dedim. Ya çözümünü hatırlıyorum ama böyle refleksif yaptım. O yüzden geçtim böyle. Bu soru güzeldi. Sonra şöyle başka ne vardı? Bunlar böyleydi. Yapılırdı. Şu soru güzeldi. Bunu beğendim. Bir de şu soru aşırıydı. Ben bunu çok beğendim. Şöyle göstereyim. Periyot sorusu, şuradan benzerlik falan yapıyorsun trigonometrinin içinde. Bir de grafik sorusu çok iyi. Şöyle bu iki soru boş. Bir trigonometri, bir analitik. Neyse, sıkıntı yok. Bu kadar denedim. Ama çıkmadı. Öğreniriz. Buralar böyleydi. Şu geometri de full geldi. Şu soruyu dinleyeceğim. Ya yaptım ama böyle içime sinmedi o yüzden. Bu böyleydi. Ee, T Y T şunun yorumunu yapacağım birazdan. Bu arada babamın sesi gelebilir. Şöyle e, buradan üç deneme attım galiba. yirmi beşten itibaren yirmi altı ve yirmi yedi attım. Evet. Bu böyleydi. Şuradan iki deneme attım tiltten. on on bir galiba. Şöyle. Hı. Ondan bir, iki ve iki yanlış bir boşum var. on birden bir yanlış. iki yan-, yok, bir yanlış iki boş. Tamamdır, sıkıntı yok. Böyle iki, iki, dört karışık atıyorum. Şöyle yedi buçuk saat. Ya aslında bundan yedi buçuk değil, bir buçuk saat kronometreyi açık bırakmışım. Bir de on beş dakika falan erken başlattım sınava. O yüzden altı saat diyelim. Şöyle hız ve renke girdik. Hız ve renk, yani Türkçesi kolaydı. Sosyal orta, kolay orta arasıydı. Matematik biraz güzeldi. Fen biraz zordu. Öyle. Yani çok özel olarak bunu çekmek istemedik. Ama güzel bir sınavdı. ÖSYM'ye yakınlık olarak iyiydi. Başka da bir şey yok gibi. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.